Ben psikolog Ezgi Aslantaş. Bugün sizlerle duygu odaklı iletişimi konuşmak istiyorum. Duygu odaklı iletişim özellikle ikili ilişkilerimizde bize alan açan, yargısızlık sunan ve kendimizi çok daha iyi ifade etmemizi sağlayıp çatışmayı azaltan bir iletişim yöntemidir. Duygu odaklı iletişimden birkaç tüyo da sizlere vermek istiyorum. Diyelim ki partnerinize, ebeveyninize, arkadaşınıza kırıldınız, kızdınız. Çok da hoşlanmadığınız bir davranışta bulundu ve bunu konuşmak istiyorsunuz. Fakat bunu konuşurken gerçekten anlaşabilmek ve çatışmadan da kaçmak istiyorsunuz. Bunu yaparken bana öyle şeyler yaptın ki senin yüzünden bak bunlar başıma geldi ya da senin yüzünden bak böyle davrandım ya da bu olayı yaşadık demek yerine o kadar üzüldüm ki, o kadar kırıldım ki, o kadar şöyle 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 hissettim ki böyle bir davranış sergiledim. Yani hem aslında kendi duygumuzu karşı tarafa bir çatışma ortamı yaratmadan sunuyoruz, hem de karşı tarafa bir empati olanağı yaratıyoruz. Bu tarz iletişim daima her türlü ilişkiyi yumuşatır, çatışmadan uzaklaştırır ve doğru iletişim kurmamıza yardımcı olur.